Herkese merhaba. Benim adım Goun, Türkçe ismim ise Deniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Bundan sonra da Kore ve Koreliler, Kore'de Türkler ve Türkiye hakkında merak edilen konularda ve sizden gelen sorular cevaplamaya çalışacağım. Bu ilk videomuzda Türkiye'ye ilk geldiğimde beni en çok şaşırtan şeyler hakkında konuşmak istiyorum. Ben Türkiye'de mesela bir lokantaya gidiyorum. Yemek yiyorum. Ama yemeğimi daha bitirmeden önce garsonlar gelip tabaklarımı almaya çalışıyorlar. Aynı şey Kore'de siz eğer yemeğinizi bitirdiyseniz artık kalkabilirsiniz anlamına geliyor. O yüzden acaba benim kalkmam mı istiyorlar diye düşünerek çok şaşırmıştım. Ama şimdi alıştım. İkincisi ise Türkiye'deki ezan. Ben ezanı çok seviyorum. Mesela ben Ankara'da okuyorum. Ankara'ya ilk geldiğim gün arkadaşlarımla beraber Ankara'daki Kocatepe Camii'ye gitmiştim. Akşam manzarasına bakarak çay içiyorduk. O an ezan okundu. O kadar kendimi huzurlu hissettim ki hiç kendimi yabancı hissetmedim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer Kore ve Koreli hakkında herhangi sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.